Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Taş, Kardeş Elektrik Laboratuvar Sorumlusuyum. Takım arkadaşlarımızla beraber sizler için üretmiş olduğumuz mega markalı ürünlerimizin iyileştirilmesi, geliştirilmesi konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Sizlerle daha önce birkaç videoda buluşmuştuk. Marş motoruna kömür yuvasının ve marş otomatiğinin takılması ile ilgili basit bilgiler vermiştik. Bu videolar sizden çok beğeni aldı ve sorular gelmeye başladı. Bunun akabinde biz de o sorularla ilgili cevap vererek sizlerin de fikirlerini geliştirmek istiyoruz. Şimdi sizden gelen ilk soruya cevap verelim. Öncelikle soru, kontağı çeviriyoruz fakat arabamız çalışmıyor. Şimdi bunun birkaç farklı sebebi olabilir. Sebebi sadece marş motoru, kömür yuvası ya da marş otomatiği olmayabilir. Aracınızın ateşleme sistemiyle, yakıt sistemiyle ilgili, aküsüyle ilgili problemler olabilir. Öncelikle bunun kafamızda daha net oluşması için bir marş motoru bir aracı nasıl çalıştırır? Bunu basitçe anlatalım. Bu görmüş olduğunuz bir marş motoru. Amacı motora ilk hareketi vermek, yani arabanın çalışması için ilk hareketi vermek. Siz arabanın kontağını çevirdiğinizde marş motoru harekete geçer ve kontağı bıraktığınızda durur. Çok eski siyah beyaz filmleri seyredenler hatırlayacaktır. Arabanın önünde kolla 4 defa çevirip 4-5 defa çevirip arabayı çalıştıran bir sahne hatırlayacaksınız mutlaka. Artık o kolun görevini yapan cihaz artık bu. Şimdi bunu net anlayabilmek için öncelikle size parçalarını ve bir araç üzerindeki çalışma pozisyonunu anlatalım. Bu elimde görmüş olduğunuz marş motorunun dişlisi, kolektörü, otomatiği ve burada gördüğünüzde dış kabı. Gördüğünüz gibi bütün parçaları birbirini tamamlıyor. Çalışma mantığı şudur. Siz kontağı çevirdiğinizde iki hareketi vardır üzerindeki marş otomatiğinin, şuradaki parçanın. Birinci işlevi hareket ederek içerisindeki manyetik sargı tetiklenerek şu görmüş olduğunuz pistonu bastırır. Pistonu bastırmış olduğunda şu içinde görmüş olduğunuz hareketli kontak şu iki tane sabit cıvatayı birleştirir ve buradaki elektrik enerji, aküden gelen enerji diğer tarafa geçerek motorun çalışmasını sağlar. Şu gördüğünüz hareket. Bir diğer işlevi ise görmüş olduğunuz bir plastik bir çatal var. Bu çatal marş motorunun dişlisine bağlı. Siz pistonu kontak yaptığında, piston çektiğinde bu dişli otomatikman ileri gider ve volan dişlisine geçer. Aynı anda ikinci harekette zaten dönmeye başladığı için motor dişi dönecek, volana ilk hareketi verecek. Volana ilk hareketi alan motor daha sonrasında ateşleme ve yakıt sistemiyle beraber çalışmaya başlayarak motor çalışmaya başlamış olacak. Siz kontağı bıraktığınızda tekrar Dişli eski pozisyonda gelerek sabit kalacak ve duracaktır. Ta ki bir sonraki aracın istop edip tekrar çalışmasına kadar. Evet, marş motorunun çalışmasını kısaca anlattık. Şimdi sizden gelen sorulara cevap verelim basitçe. Aslında soruları toparladığımızda en çok karşımıza çıkan soru şu. Kontak anahtarını çeviriyorum fakat arabam çalışmıyor. Konuşmanın başında anlatmıştık. Bunun birkaç farklı sebebi olabilir. Siz anahtarı çevirdiğinizde, ilk kanal kontağı çevirdiniz, ışıklarınız yandı ekranda. Sonra çevirdiğinizde hiçbir şekilde arabanızda bir hareket yok. Arkadaşlar bunun tek sebebi akünüz boşalmıştır. Motora hareket verecek bir enerjiniz dahi yoktur. Bu nedenle bir usta vasıtasıyla yardım alabilirsiniz ya da bir takviye kablonuz varsa başka bir arabadan arabanızı çalıştırabilirsiniz ve en yakın servise götürebilirsiniz. İkinci soru, kontağı çevirdiniz, sadece tık diye bir ses geliyor fakat marş motorunuz çalışmıyor ya da arabanız çalışmıyor. Bunun da sebebi şu olabilir. Marş motorunuzda bulunan kömür yuvaları ve kömürleri artık bitmiştir. Kömürler bittiği için kolektörü döndüremiyordur. Kolektörü döndüremediği için de siz sadece az önce ifade ettiğim pistonun çalışma sesini duyuyorsunuz tık diye. Fakat piston çalışmasına rağmen, hareketi vermesine rağmen kolektörünüzde kömür olmadığı için motorunuz dönmüyor ve arabanız çalışmıyor. Bir diğer karıştırılan konu da şu. Yine siz anahtarı çeviriyorsunuz. Yine tık diye bir ses geliyor. Fakat yine arabam çalışmıyor. Bu sefer kömürleriniz sağlam. Problem marş otomatiğinizde. Az önce yine ifade etmiştim. Bu hareketli kontak çalışı çalışı zamanla bakır içinde ark yapıyor arkadaşlar. Bu yüzeyler artık aşınmaya başlıyor. Hem cıvata yüzeyleri hem de bu yüzeyler. Aşındığı için hareketi yapsa bile artık temas etmiyor, devreyi tamamlamıyor ve motorunuz çalışmıyor. Bu anlattığım her iki durumda da mutlaka marş motorunuz sökülecek yetkili bir usta tarafından. Sökülecek, revizyonu yapılacak, temizliği yapılacak, kömür yuvası değişecek, otomatikleri değişecek ve böylece tekrar eski sağlam şekilde çalışmaya devam edecek. Bir diğer arızada siz kontak anahtarını çevirdiğinizde iki tane metalin birbirine sürtmesini andıran bir ses gelecektir. Jjj diye. Bunun sebebi de şudur. Yine az önce bahsetmiş olduğum şuradaki marş otomatiği dişlisi artık aşınmıştır, arızalanmıştır ya da buradaki kilidinden çıkmıştır. Siz hareketi verdiğinizde marş motoru çalışıyordur ama dişli volana geçemediği için volana sürtüyordur ve arabanız çalışmıyordur. Genelde bu arıza şöyle olur. Siz 2-3 defa bu sesi duyarsınız. Ancak 4. ya da 5. de arabanız çalışmaya başlar. Ancak artık her arabayı çalıştırdığınızda bu arızayı ya da bu sesi duyarsınız. Yine sanayiye bir ustaya giderek marş motorunuzu söktürün. Gerekli tamiratı yaptıktan sonra arabanız artık salimen çalışacaktır. Bir diğer soru da şu.
Biz kontağı çeviriyoruz. Arabamız yavaş hareketlerde motorumuz dönmeye çalışıyor. Böyle bir yığılma sesi gibi hı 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 diye. Ancak araba çalışmıyor. Bunun sebebi arkadaşlar muhtemelen ateşleme sisteminizdedir ya da yakıt sisteminizdedir. Eski araçlarda buji vardı. Artık yeni araçlarda enjektör var. Yakıtı pistonlar içerisinde sağlıklı püskürtemediğinde ya da elektrik sistemindeki arıza sebebiyle siz o yakıtı sağlıklı yakamadığınızda motorunuz harekete geçemeyecektir. Tıpkı bir boğuluyor hissi olacaktır. Bu nedenle aracınız çalışmayacaktır. Yine sanayiye giderek bir ustaya motorunuzu gösterdiğinizde sorununuz çözülecektir. Kardeş Elektrik olarak üretmiş olduğumuz kendi markamız olan mega ürünlerini, hem kömür yuvasını hem kömürleri hem marş otomatiklerini %100 olarak hem mekanik hem elektriksel hem fiziksel kontrollerden geçiriyoruz. %100 yerli üretim yaparak siz değerli kullanıcıların beğenisine sunuyoruz. Ürünlerimizle ilgili detaylı bilgiyi www.kardeselektrik.com.tr sitemizi ziyaret ederek öğrenebilirsiniz. Hepinize mutlu günler dilerim.